Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Merakla beklediğimiz BTS'in ilk bebeği Butter Bebek dünyaya geldi. Evet, ismi BTS'in şarkısı Butter. Yani tereyağı mı diyorsunuz, değil mi? Ama değil. Butter doğmadan önceki takma adıydı. Butter şarkımız Hot 100'lerde birincilikten inmediği bir dönem bebişin doğacağı haberini almıştık. Kore'de de bebekler doğana kadar takma ad verilirmiş. O yüzden de Jin'in abisi BTS'in şarkısından ilham almış ve Butter diye bebişe hitap etmişti. Şimdi ise Butter'ın gerçek ismi konuldu. Artık ondan bahsederken güneş anlamına gelen Sun diye hitap edeceğiz. Böylece abisi 1 milyon takipçili Instagram hesabı Sundad90, yani Sun'ın babası şeklinde yazdı. Ve bir uygulamadan da 0 ay 0 günlük baba yazısıyla mutluluğunu paylaştı. Bu arada ismin Sun olması hakkında 2014'teki BTS'in ta debut zamanlarındaki bir röportaj detayı ortaya çıktı. Meğer yıllar önce doğacak bebeğin ismi belliymiş. Röportajda Jin ileride baba olursa neslin devamı için doğacak bebeğin isminin Seon olması gerektiğini söylemiş. Bu geleneği de daha önceden baba olan abisi uygulamış oldu. Ama ilk yeğeni olan BTS üyesi olduğu için amca olarak yarı baba oldu da diyebiliriz. Bir de Jin Süper Tuna hakkında en samimi duygularını Weverse magazine aktarmış. Şarkının popülaritesi karşısında şaşırdığını, dürüst olmak gerekirse biraz garip hissettiğini, çünkü BTS ile çıkarmaya alıştığı yüksek kaliteli müziğin yanında bu şarkının sadece ARMY'lerin bilmesi gerektiğini beklerken, ARMY'nin bunu yayarak, dans ederek eğlendiğini görünce de karşı koymaya vazgeçtiğini aktarmış. ARMY'lerin bu şarkıyla dans etmek istemesi sonucu da haklısınız deyip durumu kabul ettiğini söylemiş. Eminim Sun Bebek de büyüyünce amcasının bu şarkısıyla çok eğlenecek. Sizlerin de bu konuya dair görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. Hoşçakalın jelibonlar.
정치면 어떠하리, 과거면 어떠하리, 상치면 어떠하리, 상고면 어떠하리.